Manisa Büyükşehir Belediyesi pandemi süreci ve TÜPRAŞ'ın bitüm satışını geçici olarak durdurması nedeniyle asfalt sezonuna planlanan şekilde başlayamadı. Bahanelerin arkasına sığınmayan Yol Yapım ve Onarım Dairesi Başkanlığı'na bağlı ekipler 24 Temmuz'da TÜPRAŞ'ın bitüm satışına başlamasıyla birlikte asfalt çalışmalarına hızlı bir şekilde başladı. Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün'ün talimatları doğrultusunda gece mıcır nakliyesi yapan ekipler gündüz de şehrin farklı noktalarında asfalt çalışması gerçekleştirdi. Aradan geçen 40 gün gibi bir sürede erişilmesi güç bir rekora imza atan ekipler 405 kilometre asfalt çalışması gerçekleştirdi. Olumsuzlukları hiçbir mazeret olarak görmediklerini belirten Manisa Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı Ali Öztozlu şu ifadelerde bulundu.
Ekiplerimiz bayram seyran demeden, cumartesi pazar hafta sonu gece mesaisi demeden çalışacak. Verdiğimiz sözleri tutmak ölçüsünde elimizden geleni yapacağız demiştik. Aradan geçen kısa bir sürede bunu da başarmanın verdiği mutlulukla şimdi röportajımızı veriyoruz. Bugün itibariyle yani tam asfalt atmaya başladığımız tarih 24 Temmuz. Yani TÜPRAŞ'ın tam bize hem astar malzemesi hem üstteki bütün malzemesi AC ve MC'yi tedarik etmeye başladığımız ve asfalt atmaya başladığımız 24 Temmuz'dan bugüne yaklaşık 40 gün geçti ve büyük bir gururla söylüyoruz ki bugün 405 kilometreyi tamamladık. Bu şunu gösteriyor. Biz günde 10 kilometre hedefini çok rahatlıkla yakalamış bulunmaktayız. Tabii 10 kilometre hedefini yakalamak için de aynı anda 5 ekibimiz asfalt atıyor. Şu anda 5 ilçede çalışılıyor. Bu kolay yakalanacak bir başarı değil. Ben öncelikle Kurtuluş Başkanımız nezdinde bütün şantiye şeflerimizden, çalışan bütün personelimizden, yani Yol Bakım Onarım Daire Başkanlığımızın bünyesinde bulunan 300 tane personelimizden tek tek Allah razı olsun diyorum. Haklarını helal etsinler. İşte siz de bizlere eşlik ediyorsunuz bu sıcakta, çöl sıcaklarında, o asfaltın sıcaklığında çalışmak çok kolay bir durum değil ama onlar da zevkle çalışıyorlar. Gözlerinde mutluluk var. Onlar da başkanımız Allah razı olsun arkamızda durduğu sürece onlar da mutlu mesut bir şekilde çalışmaya devam ediyorlar. Daha sezonumuzun bitmesine var. Hava şartları el verdiği sürece asfalt atmaya devam edeceğiz. Yani hedefimizi büyük ölçüde tutturacağız. Şunu da söyleyeyim ben. Geçen senede de Bütün olumsuzluklara rağmen 2 ay gibi kısa bir sürede 350 kilometre atmıştık. Şimdi 40 gün gibi bir sürede 400 kilometre attık. Yani her geçen sene hedefimizi, başarımızı egale ediyoruz, geliştiriyoruz. Tabii bunda başkanımızın da sağ olsun önümüzü açması çok büyük etken oluyor. Ne oldu? Sezon başlamadan bir 40 araçlık bir ekstra filo kiraladık. Bu çalışmanın hızlanmasını sağladı. Daha önce de bu temelde kullanılacak malzemelerle ilgili ihale sürecimizi kış aylarında tamamlamıştık. Ciddi bir yatırım yapmıştık. Ben bütün arkadaşlarımıza, mesai arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Bu yolu kullanacak olan vatandaşlarımıza da kazasız belasız konforlu ulaşımlar diliyorum.